Hakiki doğal kardır abi. Orijinal bir kardır bu.
Kardır bu. Evet.
Evet. Kar.
Evet, kar bu.
Değil.
Karı ne yaptık? Aldık oraya biriktirdik.
Evet, şimdi bici yapacağız.
Bici bici yapacağız.
Karsambaç yapacağız yani.
Hah, karsambaç. Biz de tam olarak bu iş için buradayız.
Mersin'in meşhur bicibicisi abi Karsambaç.
Gelecek gelecek. Evet, şerbeti ne olsun?
Neyimiz var?
Abi şimdi çilek var, limon var, frambuaz var, pekmez var. Ondan sonra Muz var, normal
Ne olsun Vedat?
Var.
Vişne var, çile, kivi var, vişne var.
Vişne var.
Normal gül şerbeti de var.
O hakikisi güldür.
Orijinal olan.
Tamam, hakikisi olsun abi. Gül.
Gül.
Hakiki gül şerbeti.
Gül olsun abi.
Biz burada ben hazırlıyorum, eşim de burada şerbetliyor.
Şahane. Çok güzel.
Müşterimize veriyoruz.
Harika. Ne kadar abi bu?
Fiyat 60 lira.
60 lira.
Baba parası abi verir misin?
İşte budur.
Halil nereye gitti?
Ben şöyle yakınlaştım.
Kaç lira vereceğiz de ben de.
Alalım abi.
Yürü be hadi be.
Evet, teşekkür ederiz.
30 lira verecek.